PUBG Lite ama sizin verdiğiniz görevleri yapıyorum. Bir kişi demiş ki abi hangarlardan çıkan lootlarla win al, 100 like gelecek demişsiniz, deneyeceğiz. Hangar like'da çok olduğu için win alırız. Bu serinin devamı için abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. AK-47 iyi verdi. Bu da ilk 3 seviye çanta. Galiba hangarlar bitti arkadaşlar. Arabaya binip bildiğim hangarlara gideceğim. Arkadaşlar yanlış olmasam bu ileride stadyumun karşısında bir tane daha var. Orada gitmeye çalışacağım. Ve başaramadık arkadaşlar. Ama bir daha deneyeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. 15 eksiydik arkadaşlar. Görüşmek üzere.